Geleneksel Konya düğün tiridimiz bize Selçuklu zamanından kalma, kültürümüzün şu andaki düğünlerde, ticarethanelerde, işletmelerde ve birçok yerde uygulamasını, hatta evlerimizde dahi bayat ekmekten yapılan bir Türk mutfağının önemli yemeklerinden bir tanesidir. Buradaki amaç bayatlamış ekmeklerin aslında geri dönüşüme kazandırılması. E, tirit kültürü aslında geçmişe dair buradan geliyor. E, bu yemeği günümüz şartlarında değerlendirip daha güzel bir içerikle onu yapabilmek, e, ona güzel e, lezzetlerle bütünleştirip e, tam haliyle bir yemek haline getirebilmek. E, bu tiridin asıl Konya, yani Türk mutfağındaki asıl amacı budur. E, bizim burada yaptığımız usul de Konya düğünlerinden hemen bir gün öncesinde düğün sahibi yakın misafirlerine yedirmiş olduğu bir konsepti. Biz burada perakende de gelen, Konya dışından gelen, il dışından gelen insanlara tattırmaktayız. Ee, burada bir gün önce kurutulmuş tandır ekmeğimizle başlayıp e, onu doğrayaraktan e, hazırlığımıza başlıyoruz. Bunun içerisinde soğanımız, domatesimiz, biberimiz, maydanozumuzla beraber sebzeyle, daha sonra dana kavurmasından ve tereyağı sos, e, tereyağı ve yoğurttan oluşturduğumuz bir içerikle Konya düğün tiridini yapmaktayız. Ee, başlangıç itibariyle kurutulmuş ekmekleri et suyundan geçirdikten sonrasında e, Tabağımızda bütünleştiriyoruz. Et suyundan sonrasında üzerine sumakladığımız soğanları, sumaklı soğanın üzerine süzme yoğurdumuzu, etrafında kalan boşluklara da e, sosumuzu ilave ettikten sonrasında üzerine kavurma etini döküyoruz. En son maydanoz ve domatesleriyle dekor yaptıktan sonrasında kızarmış olan tereyağımızı da son olarak üzerine döküp bu lezzetin tamamıyla oturmuş olmasını sağlıyoruz. Şu anda e, Konya'mızda çeşitli şekilde bu yorumlanmakta. Kimi kuşbaşı etinden, kimi köfte etinden, kimi kavurma etinden yapmaktadır. E, demiş olduğumuz gibi asıl tirit e, bayat ekmekten oluşan ve üzerine hangisini seviyorsanız e, onu tercih ettiğiniz bir menüdür. Yani bir nevi tost gibi içerik ekmeğin arasında ne yapıyorsanız o gidiyorsa tirit de bayat ekmeğin üzerine e, ne veriyorsanız gidiyoruz. Daha yokluk zamanlarında Konya'mızda bu et yokken patlıcandan ve bizim küflü peynirimizden sebze olarak yapılıyordu bizim evlerimizde dahi biz e, yani otuz sene öncesi Konya'mızda. E, biz patlıcandan hani üretim yapıldığını, hatta bir dönem papara şeklinde yapılan menülerimiz oldu. E, onlar Konya'nın ev yemeklerinde sıkça kullanılan, haftada birkaç gün e, evlerde çıkan bir yemektir aslında. Dana etinden, yani kavurma etinden yaptığımızda daha fazla insanların beğenisine gidiyor. Yani dana eti e, hem ulusalda da gerçekten insanların tamamına yakın kişilerin sevdiği bir et olduğu için dana etinin de kavurmasında yapılmasının tercihi daha çok daha fazla. Çünkü kuzu eti de işte kokusundan dolayı ve yağ oranından dolayı birçok kesim beğenmemekte. Ama dana eti ve bilhassa kavurmadan yapmış olduğumuz tiritin memnuniyeti daha fazla. Tirit zaten bizim Konya'mızın geleneksel yemeği. Geleneksel yemeği arzu edip, merak edip buraya gelenler olmakta. Onlar da fazlasıyla biz lezzetlerimizi sevmekte.
Böyle boşaltıverelim. Boşalt. Böyle boşaltıp temizliğini yapıverelim.
Tamam, bu bizim kemik suyumuz. Kemik suyunu atıyoruz bunu. Aslında sumağımızı verdik soğanın üzerine. Sonrasında süzme yoğurdumuzu soğanın ve ekmeğin üzerine döküyoruz. Daha sonra özel olarak hazırlamış olduğumuz sosumuzu hazır olan sos ve yoğurt kıvamından sonrasında üzerine, daha sonra sebzelerin kalan kısmıyla diğer sebze oluşumuzu Kızarmış olan tereyağıyla üzerine tatlılarımızdan güzel servis.